Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ice the Horror Game oynayacağız. Evet. Biraz ışıktan böyle tam gözükmüyor böyle. Neyse, oynayacağız. Granny ile aynı evde oldu bu bölümde. Evet, oydu işte. Bu ne? Hmm. Şuna bir tıklayayım. Aa, direkt girdi. Bak, dikkat edeyim bu klavye. Şu ay, ödüm koptu lan. Nereden çıktın oğlum? yirmi tane altın. Bunlar ne istiyor benden? Utanç verici bunlar ya. Kafamı karıştıramazsın. Hop hop. Granny gir, giremez ki buraya. Tıpkı Greaser gibi. Normalde kapıları açıyordu. O nasıl gelmedi? Doğru ya. Aa, gözde ters dönmüş he. Artık ters hali olacakmış. Bu ne? Lan al alsana. Bak. Aa, bak gelme artık. Aa, biri bodrum katına indi. Biri de üst kata. Bodrum katı aslında benim hakkımda o ama. Aa, testleri görmemişim. A X'te geldi. Chriser git artık. Git artık.
Ha tamam. İkisi de alt katta. Oğlum ne düşürdüm ya. Ne? Ice. Lan al. Ya Granny şimdi burayı sevdi ya. Abart sen de. Abartıyor iyice. Rahat bırak beni. Beni bırak. Bırak beni. Ayarına tükür. Şimdi Chriser geldi. Çok gereksiz harcamışım bu gözü. Ay konuşman çok pis. Polis arıyordum sanki. Hayır sen aa sen çok iğrenç konuşuyorsun. Granny ve şey arkadaş olmuş Chriser'la. Lan geziyor burada hala. Granny benim olduğum yerde. Herhalde bu üst katı çok sever bu ya.
Yok, açılmıyor. Açamıyoruz o kapıyı. Run diyor. Kapıyı kapa. Ne ya, ne yapıyorsun Creaser ya? Ya şimdi bir Granny geliyor, bir Creaser geliyor ya. Bu ne? Polis mi çağırmamı istiyorsunuz he? Defolun lan buradan. Defolun, defolun, defolun. Defol git. Granny artık bir git, bir şey yap. İkisi de artık şu üst kata se- çok seviyor ya. Şimdi Granny gitti, bir Creaser kaldı ya. Sen de bir git artık. Ay. Yanlışlıkla tıkladım ya. Aa, Creaser'la bir bir girmiş gibi görünüyor. Bu ne? Oha. Vallahi öyle. Ama ben yanlışlıkla şeyi tıkladım ya. Aa. Ben yanlışlıkla kapı Oğlum, yanlışlıkla göze tıkladım ya. Benim kararım şu kapıyı girsem iyi olur. Aa, son iki, son üç. Ya. İsraf mı ediyorsunuz beni? Ne yapıyorsunuz? İnşallah ikiniz de üst kattasınızdır. Aa. Bir aşağı iniyor, bir alt kattaymış. İkisinden de inemem ki ama. Bak bak bak, geziyor oraya. Ne yapıyorsun oğlum ya? Çabuk aşağı in, bir yere gideceğim ben. Alt kat benim hakkım o. Hala dolanıyor. Bir bakayım. Aşağı ineceksin değil mi? Granny üst kata çık.
Ya Granny bir üst kata çıkıyor, bir o aşağı yukarı çıkıyor ya. Ya hanginizden çıkayım istiyorsunuz? Al, ses çıkardım buraya. Granny gel. Düşürdüm ya o şeyi. Lütfen. Hayır, yine aynı şeyi yapıyor bu ikisi. Ha, ben alt kata inecektim ya. Yine aşağı iniyor Granny ya. Yeter, bıktım bıktım. Benim sinirimi bozuyor. Boş boş davranıp sinirimi kızdırıyor beni çok. Beni en çok kızdıran o Granny. Granny o tam bir yaram, o tam bir şey ya. Orada. Lütfen. Arkadaşının yanına geliyor bir de. Ay, yine yanlışlıkla o şeyi tıkladım. Lütfen Chris'in Chris oraya çık, ben de gideyim. Tamam, ikisi de üst katta. Oyunda hızlı koşma özelliği de yok. Ay, örümcekti. Burada bulamaz beni. Gitti gitti. Al, göz aldım. Yürü git artık. Ya git git. Chriser sen fazla bekliyor. Fazla şey yapıyorum burada. Ya hayır ya, gelme gelme. Ya git. Hah, çıkışa gideceğim. Ya yürü git artık. İnşallah. İkiniz de üst katta. Lan.
Ya gidin artık. Sabah akşam burada mı duracaksın? Burada mı duracaksın diyorum. Cevap ver. Sabah akşam burada mı duracaksınız ya? Bu ne? Bu ne ya? Sabah akşam burada mı durulur? Ya git. Şimdi ben alt katta olduğum için alt katta durmayı çok seviyor artık. O Granny artık alt katta durmayı, en çok alt katta durmayı çok seviyor. Al işte senin yüzünden. Kapı kapa, kapı kapa. Gözde kullanamıyorum. Boşuna al işte sizin yüzünüzden gözleri kullanma hakkım bitti. Bir çıkışa gideyim artık. Heh, gitti. Woohoo! Kaçtım be sonunda. Vallahi koştum. O hayır. Hayır hayır. Bu çok bu oydu. Ben nasıl gel ya arkadaş kaçamadım bir, bir türlü ya. Menü diyeceğim. Oha. Ne oldu? Kaçarım böyle işte. Adam kaçar böyle. Bu ne? Hadi videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.